Annem başa tac imiş, her derde ilaç imiş. Annem başa tac imiş, her derde ilaç imiş. Bir evlat pir olsa da anneye muhtaç imiş. Bir evlat pir olsa da anneye muhtaç imiş.
İlk oyuncağım sendin, sıcacık kundağım sendin. İlk oyuncağım sendin, sıcacık kundağım sendin. Küçücük bir bebek iken dilim dudağım sendin. Küçücük bir bebek iken dilim dudağım sendin. Annem hakkım ödenmez, sevmeye ömür yetmez. Annem hakkın ödenmez, sevmeye ömür yetmez. Bütün dünya benim olsa bir tane annem etmez. Bütün dünya benim olsa bir tane annem etmez. Cennet demiş peygamber, annenin Ayağı altında cennet demiş peygamber, annenin ayağı altında. Benim canım anneciğim, hep kalbimin içinde. Benim canım anneciğim, hep kalbimin içinde. Annem hakkı ödenmez, sevmeye ömür yetmez. Annem hakkı ödenmez, sevmeye ömür yetmez. Bütün dünya benim olsa bir tane annem etmez. Bütün dünya benim olsa bir tane annem etmez.
Daha gelmemişken dünyaya korktum. Ben ne yaparım oralarda demiştim. Korkma dedi bir melek. Senin yanına dünyada da bir melek gelecek. Sevindim. Ben onu nasıl bulacağım diye sordum. Merak etme dedi melek. O seni bulacak. Onu çok seveceksin. Yanından ayrılmayacak dünyadaki melek. Ona anne diyeceksin. Allah'ım, annem yalnız ve kimsesiz bırakmadı beni. Yanımda oldu koruyucu bir melek gibi. Anlattı bana ahiret ve seni. Sen de onu dünyada ve ahirette mutlu et Allah'ım. Çünkü bana kıyamayan annemin sevgisinden çok daha büyüktür senin sevgin, şefkatin. Amin.